Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Ezgi Yağız Aktürk'ün evinden paylaştığı özel bir paylaşımı, özel bir görüntünü sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncumuz Özge Yağız'ın kız kardeşinden özel paylaşımları izlemeye devam etmek istiyorsanız, Küçük Emirko'nun en keyifli paylaşımlarını, Yağız ailesi ve Demirci ailesinin en özel ve en güzel karelerini izlemek istiyorsanız, kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk dolu, sevgi dolu, en özel ve en güzel karelerle, en muhteşem paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.